Merhaba sevgili dostlar. Evet, bugün sevgili Zinet Şeren'le birlikteyiz. Atom Bilgi Enerji ve Dengeleme Sistemi Master'ı kurucusu olduğum iki bin on beş yılında kurulan ve sekizinci yaşını dolduran sistemin şu anda dünyadaki tek master'ı, ama iki bin yirmi üçte yeni master'lar aramıza katılacak, yetiştireceğiz yeni master'larımızı. iki bin yirmi üç önemli. Türkiye açısından da önemli. Bizim açımızdan da önemli bir yıl. Hoş geldin sevgili Zinet.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Arkadaşlarımızı bekliyoruz, master arkadaşlarımızı da iki bin yirmi üç yılında.
Evet, kesinlikle. Bakalım hangi önemli konuyu hazırladım ve soruları.
Bugün, bugün ego kimlikler.
Hmm, ego kimlikler.
Evet, ego kimlikler, egosal benlikler, egosal kimlikler.
Evet.
Bunları işleyelim dedik.
Süper.
Bize kısaca bununla ilgili sana sorular yönelteceğim birkaç tane. Ee, evet, bu kimliklerden ne anlamalıyız? İlk önce ilk sorum bu.
Hemen aklıma şey geldi, böyle muzurluk geldi. Facebook'ta bir paylaşım vardı yıllar önce. Ee, eski bir Türk sanat müziği şarkısı vardır. Ee, dertlerimi zincir yaptım, birbirine ekliyorum, geleceksin diye bir gün seni her an bekliyorum. Ben de şey diyordum.
Evet, bunu nasıl bağladın?
Egolarımı Lego yaptım. <laughs> Egolarımı Lego yaptım. Birbirine ekliyorum. Geleceksin diye bir gün seni her an bekliyorum. Evet, ama o hiç gelmiyor değil mi? O hiç gelmiyor. Aynı egolarımızın ihtiyaçları gibi. Hiçbir zaman bu ego o kadar muzur bir şey ki, ama Yaradan da bize vermiş bu nefsi işte. Bunu dönüştürmemiz gerekiyor. Konuşacağız birazdan. Bu egolarımızın farkında olalım. Onu legolar gibi ekleyelim ve bütünleştirelim ve o bütünlüğü hissedelim diyorum.
Değiştirelim diyorsun.
Ee, şaka bir yana, aslında tabii bu benzetmede de önemli mesajlar var da, e, ego kimliklerimiz e, bizi zaman zaman sınırlayabiliyor. Ego kimlikler neler? Mesela bir, bunun en kutsalı tabii ki annelik kimliği. Bu bir ego kimlik. Kutsal. Hele bir topraklarda, Anadolu'da, Türkiye'de, Anadolu topraklarında ekstra üzerine e, anlam yüklenmiş, ağırlık yüklenmiş. Anadolu diyoruz, ana kutsaldır diyoruz, toprak ana diyoruz. Yani başka ülkelerde pek böyle bir şey yok. Yani annelik bu kadar e, kutsallaştırılmamış. Annelerimizin önünde tabii saygıyla eğiliyoruz ama bu zaman zaman bu ağırla, ağırlık e, iyi gelmiyor. Yani e, sınırlayabiliyor bizi. Ya da ne bileyim, her şeyi kontrol etmeye çalışan bir ego benlik. Her şeyi kontrol etmeliyim çünkü her şeyi kontrol etmezsem iş hayatımda da, özel hayatımda da, sağlığımda da, tüm hayatımda da işler yolunda gitmez. Bunun altında ne var? Kaygı ve korku var. İşte burada ego, Yaradan'a teslim olmayıp, öz gücünü açığa çıkarmayıp o korku ve kaygıdan besleniyor o ego kimlik. Her şeyi kontrol etmeye çalışan bir ego kimlik. Ya da e, devamlı e, Kaygı hisseden bir ego kimlik gibi. Ya da mesela bir iş kadını kimliği, iş adamı kimliği. Bu da bir ego kimlik. E, ama bu iş hayatında tamam, ama özel hayatında iş adamı kimliği gibi bir arkadaşına davranırsan, patron kimliği gibi ya da eşine, karına, çocuğuna o iş adamı kimliğini unutup da o şekilde davranırsan sıkıntı. O yüzden bu kimliklerimizin farkında olmak, ama birazdan soracaksın belki, gerçek kimliğimizi, öz kimliğimizi de idrak etmemiz önemli.
Evet, anlıyorum ki bu kimlikler de gerekli bu dünyada ama niye e, gerekli ama işte niye gerekli?
Gerekli tabii, dünyadayız çünkü.
Yani dünyada yaşadığımız gerekli.
Dünyadayız, dünyadayız.
Fakat o içimizdeki o tanrısal gücü açığa çıkarmak, yani amacımız da bu.
Evet. Aynen. Allah'ın ruhumdan üfledim dediği o öz gücü.
Çıkarmak için e, evet, buna engel olur mu bu kimlikler?
E, olabiliyor. Şöyle olabiliyor. E, Yaradan ne diyor? Allah ne diyor? Biz sizi evlatlarınızla, mallarınızla sınayacağız diyor. E, ben bunu biraz daha genişletiyorum. E, Yüce Yaradan'ın bu mesajını. E, kimliklerimizle sınanabiliyoruz. Neye yapışırsak
Evet.
onu gerçek benliğimiz, kimliğimiz sanıyoruz. Halbuki gerçek benliğimiz tüm bunlardan özgür, öz varlığımız. Ahirette de bu bedeni bıraktıktan sonra da devam edecek olan yolculuktaki o varlığımızdan bahsediyorum. Saf farkındalık, o bilinçten bahsediyorum.
Hassas farkı.
Bunu idrak etmemiz önemli. Ha, bunu idrak ettikten sonra kimliklerimizi unutmadan o kimliklerimizi yönetmemiz de önemli. Yani aa ben işte öz varlığımı idrak ettim, ben şöyleyim, ben böyleyim, annelik kimliğimi de bırakırım, iş kadını, iş erkeği, adamı kimliğimi de bırakırım, şu kimliği de, böyle bir şey yok. Dünyadayız dediğin gibi ama şu da bir gerçek. Ee, öldüğümüzde aa ben anneydim ya, ya benim bir işim vardı, ne olacak şimdi falan.
E, yok öyle bir şey.
Aa benim bir e, malım vardı, mülküm vardı, ben zengindim. Böyle bir şey yok tabii ki. Denge. Denge önemli. Hani Peygamberimiz ne demiş? E, hiç ölmeyecekmiş gibi. Bu dünya için, yarın ölecekmiş gibi öte dünya için. E, ve biz de diyoruz ki artık ötesi berisi yok. Her şey burada ve sonsuzluk. O yüzden bu kimliklere yapışmamak. İşte dediğim gibi en hassası babalık da önemli, annelik. Çünkü doğuruyor yani, en hassası o.
Annelik daha kutsal. Evet.
Ama ne diyor Halil Cibran? Onlar sizin çocuklarınız değil diyor. Onlar sizin vasıtanızla dünyaya gelen varlıklar diyor. Ee, Yaradan da ne diyor ayetinde? Biz sizi mallarınızla, evlatlarınızla sınayacağız diyor. Çok yapıştığımızda evlatlarımıza, mallarımıza e, çok fazla danışanla çalışıyoruz. O kadar çok yapışmış ki çocuğuna, benim çocuğum demiş hep böyle. E, içindeki boşluğu doldurmaya çalışmış. Hatta kocasını, ilişkisini, evliliğini ihmal etmiş.
Çocuğuna daha yönelmiş.
Sıkıntı. E, çocuk Baktığında iki taraf için de sıkıntı, çocuk için de sıkıntı. Çocuk çünkü büyüyor ama anneye bağımlı oluyor. Devamlı anne bağımlılığı yaşıyor ve harekete geçemiyor. Kendi e, gücünü idrak edemiyor. O yüzden en kritiği de e, annelik kimliği bu anlamda.
Evet, kutsal olarak geçer hep kutsal kimlik, annelik kimliği diye.
Hı hı. Kesinlikle.
Belki biraz önce de söylediğimiz gibi dünyadayız, bu yaşamdayız ve kimliklerimiz var.
Hı hı.
Peki bu kimliklerimizi bırakmadan o öz gücümüze, e, varlığımıza, öz varlığımıza, o içimizdeki tanrısal gücümüze nasıl ulaşmalıyız? Yani farkında oluruz bunları bırakmadan.
Hı hı hı.
Neler yapmalıyız bunun için hocam?
Evet. Valla işte e, ibadet, içe dönmek, meditasyon, farkındalık. Her şey farkındalıkla başlıyor. Belki klişe olacak ama öyle. Farkındalık, içimize dönmek ve içimdeki hangi benlikler beni engelliyor? Örneğin, evet, annelik kimliği tamam, e, iş kadını, iş adamı kimliği tamam, işte evlat kimliği tamam. Ama bir de biraz önce bahsettiğim şöyle kimlikler var ki bizi baya baya sabote eden. Örneğin her şeyi kontrol etmeye çalışan bir benlik. Bu geçmişte yaratılmış, e, muhakkak duvara toslamışız ve ondan sonra bir canımız yanmış ve bir şeyleri hep kontrol etmeye çalışmışız. Ama aslında hiçbir şeyi kontrol edemeyeceğimizi bu anlamda anlayamamışız. E bunu anlamalıyız. Kağıda yazsınlar e, izleyicilerimiz. Bu benliklerini, her şeyi kontrol etmeye çalışan bir ben kimliği. Ya da alıngan bir benlik. Ha? Kişisel algılayan. Alınganlık neden olur? Kırılganlıktan olur. Kırılgan bir kimlik. Evet, bu seni sabote ediyor.
O da ego değil mi?
Ego, ego kimlik seni sabote ediyor.
Evet. Beni nasıl? Evet.
Yani karşındaki e, kişisel olarak aslında söylemiyor ama sen bunu kişisel alıyorsun. Tut ki kişisel bir şey söyledi, ondan da etkilenmemen lazım. Cevabını vermen lazım. Alınmadan, kırılmadan. E, ama kırılıyorsun, alınıyorsun. Niye? Çünkü içindeki bir yere dokunuyor. İğneliyor seni. Ama senin de o içinde o iğnelenecek yer var. Bunu ya- yazsınlar. Alıngan kimlik. Her şeye üzülen bir kimlik. Ha? E, kaygılanan bir kimlik, vesvese yapan bir kimlik. Tüm bunları yazsınlar ve biraz içlerine dönsünler. E, meditasyon yapsınlar. Bu kimlikleri bir kere kabul etsinler. Öncelik kabul etmek.
Öncelik kabul etmek.
E, fark, fark etmek, kabul etmek, hissetmek. Sonra da e, ağızdan derin nefeslerle bunları bırakma egzersizleri yapsınlar. Ama bu tabii böyle bir kere de olacak şey değil. Düzenli bunu yapsınlar. Çünkü bu kimlikler e, hep korkuyla, kaygıyla, üzüntüyle, suçlulukla, pişmanlıkla, değer, he, değer, kendini değersiz hisseden bir kimlik mesela. Kendini yetersiz hisseden bir kimlik. Belki annen seni hep eleştiriyordu. Anne çok eleştirel bir kadındı. Çünkü o da annesinden öyle görmüştü. Ya da belki o annesinden hiç sevgi görmemişti. E, öfkeliydi, çocuklarına yansıtıyordu. E, sen de kendini değersiz hissediyorsun. Büyüdün, okudun, lise, üniversite, belki çok iyi okullar bitirdin. E, ama Ne yaparsan yap kendini yeterli hissetmiyorsun. Bu anneyle ilgili olabilir. Anneyle ilgili videolarımız da var geçmişte, biliyor e, izleyicilerimiz. E, değersiz ve yetersiz hisseden bir kimlik yazsınlar. Tüm bu kimlikleri yazdıktan sonra üzerinde biraz tefekkür etsinler, biraz yoğunlaşsınlar. E, tabii ki en zoru kendinle yüzleşmek. Çünkü insanlar çoğunlukla ne yapıyor? Yok sayıyorlar. E, ama yok sayınca orada o birikiyor bilinçaltında ve e, hava, e, hava, e, su, elektrik olarak birçok şey olarak faturalanıyor bize, karma olarak. E, bunun olmaması için içlerindeki o çatışmayı fark etsinler. O çatışmayı yaratan benliklere bir ışık tutsunlar. Bunun için bir içlerine dönsünler, derinleşsinler, kabul etsinler ve özgürleşmeyi seçiyorum desinler. Bunu yapabilirler. Bununla ilgili de pek çok videomuz da var. Uygulama yapsınlar.
Evet, çünkü içimize dönüp de örneğin değersizlikten e, örnek verdin. E, onu dönüştürdüğümüzü sanıyoruz diyelim ilk çalışmada veya ikinci çalışmada. Ama o yine öyle bir olay, yine değil mi?
Çıkıyor, alttan alttan çıkıyor.
Yine öyle bir olay karşımıza çıkacak.
Tabii.
İşte o zaman fark edeceğiz diye düşünüyorum. Öyle değil mi?
Aynen. Tabii ki.
O zaman yani farkındalık çok önemli bunda da.
Tabii ki. Mesela bir şey, evet çok doğru. En önemli kriter şu. Birisi sana bir şey söylediğinde öfkeleniyorsan
Evet.
bir dön içine bak. E, bu o kişinin söylediğinin haklı olduğu anlamına gelmiyor. O tırnak içinde abuk subuk konuşmuş olabilir, saçmalamış olabilir. Ama sen öfkeleniyorsan içindeki bir yeri o tetikliyor. Dön içine bak. Ha, yeri geldiğinde sonra o kişiye sınır koyabilirsin. Yani illa herkesle içli dışlı olmak zorunda değilsin. Ee, abuk subuk saçmalayıp konuşan bir insan senin hayatında olmak zorunda değil. Sınır koyarsın, olur biter. Ama sen öfkeleniyorsan, sen tepkisel oluyorsan senin içinde bir yara var.
Evet.
O yarayı şifalandırman önemli.
Aslında hocam onu da biz özümüzü yaptırıyor gibi yani.
Hı.
Sen bana öfkeleniyorsan veya e, benim istemediğim bir şey söylüyorsan bana, beni e, bir anlamda kıracak bir şey.
Hı. Hı.
İşte o zaman kendi içime dönüp bakmam yani bir ayna derler ya, ayna olma durumu değil mi?
Tabii özümüz yaptırıyor hayat planında ama fark edersek, fark etmezsen bu tekrar ediyor.
Ki kendimizi görebilmemiz için ha, fark edersek. Onun için her şeyde karşı kişiyi suçlamak değil, kendimize dönüp bakmak gerekiyor.
Tabii. E tabii zaten suçlayıcı kimlik, devamlı şikayet eden kimlik hangi kimlik?
Evet.
Kurban kimliği, değil mi?
Bir kurban kimliği. Evet.
Kendine acıyan, kendini değersiz hisseden, ah zavallı hayatım, ah zavallı kaderim, herkes bana kazık atıyor, hiç sevilmiyorum diyen kimlik hangi kimlik?
Evet.
Kurban kimliği. Bu hepimizde bir şekilde var.
Var.
Kimimizde daha çok var, kimimizde daha az var. Ee, önemli olan bunu şifalandırmak ve özgürleşmek.
Evet. O da biraz üstlerine düşmek dediğin gibi tefekkürle içimize dönerek oluyor.
Tabii ki.
Senin de güçlü meditasyonların var.
Üzerinde düşmek, üzerinde tepinmek <laughs> le oluyor.
Evet.
<laughs> Evet, çok teşekkürler.
<laughs> Öyle oluyor, evet. Ben teşekkür ederim.
Güzel bir konuydu.
Çok güzel açılımlar oldu.
Sevgili Zinet, harika. Evet sevgili dostlar, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Sevgiyle kalın, sağlıkla yaşayın.
Hoşça kalın.